Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Arkadaşlar bir aklımdaki kişi diyerekten bir kolektif yapmak istiyorum. Hadi bakalım, unutmuyoruz, burası bir kolektiftir. Uyan alıyor, uymayan evrene şutluyor. Bakalım bize ne diyecek aklımızdaki kişi? Oo, hep siz suçlusunuz. Neden hep siz suçlusunuz? Neden bunun gözünde hep suçlu olan taraf sizsiniz? Şu an birbirinize çok fazla stalk enerjiniz var. Birbirinizin sosyal medyasını özellikle ya da ne bileyim arkadaş çevresini, belki de geçmişteki beğenilerini ya da yorumlarını araştırıp didik didik eden ya da arkadaşlarından başka bir yerlerden hani böyle devamlı onunla alakalı bir araştırma içine girmiş olabilirsiniz. O da sizinle alakalı aynen bu şekilde bir araştırma içine girmiş. Aranızda çok fazla güven problemi yaşıyorsunuz şu an. Bu güven problemlerinden dolayı çoğu arkadaşımız altılı, ikili ve beşli vadelerden bu yana birbirinden uzak ya da ayrı büyük bir yıkım yaşamış olabilir. Araya üçüncü kişi enerjileri çok yoğun girmiş ve bu üçüncü kişiler yeni kişiler değil, geçmişten gelen birilerinin olduğunu ve bu yüzden birbirinizin geçmişini bu kadar irdelediğinizi görüyorum. Bundan dolayı da bu ilişkin çok büyük hasar aldığını gördüm. Peki bu ilişki düzelir mi diye soralım. Birbirinize karşı bir e, güven problemi yaşasanız da birbirinize karşı da aşırı derecede bir çekiminiz var. Beşli vadelerde özellikle dağılan arkadaşlarımızın barışma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyledi. Ama buna biraz zaman var dedi. E, bu zaman dilimi ne kadardır dediğimde de üçlü vadeleri veriyor. Bu beşli vadelerde dağılan veya beşli vadelerde kavga edip ayrılan arkadaşlarımızın üçlü vadelerde tekrar bir araya geleceğini kartlar bize ifade etti. Hadi bakalım, iyi geldi. Şifa olsun, aldık, kabul ettik.